Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. YÖK tarafından yapılan son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Hangi üniversiteler tatil edildi? Hangi üniversitelerde eğitim öğretime ara verildi? Bu videomuzda ondan bahsedeceğim. Öncelikle YÖK ilk yaptığı açıklamada depremden etkilenen Kahramanmaraş, Adana, Malatya, Adıyaman, Hatay, Şanlıurfa, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Osmaniye illerinde ikinci bir duyuruya kadar eğitim öğretime ara vermişti. Bundan sonra YÖK yeni bir açıklama daha yaptı ve Antalya, Bingöl, Elazığ, Erzincan, Karaman, Kayseri, Konya, Mardin, Mersin, Niğde, Sivas, Tunceli illerinde de üniversitelerde bahar yarı yılı eğitim öğretim daha sonra açıklanacak herhangi bir tarihe ertelenmiştir açıklaması yaptı. Yani kısaca toparlayacak olursak da Kahramanmaraş, Adana, Malatya, Adıyaman, Hatay, Şanlıurfa, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Osmaniye, Antalya, Bingöl, Elazığ, Erzincan, Karaman, Kayseri, Konya, Mardin, Mersin, Niğde, Sivas, Tunceli illerinde üniversiteler tatil edilmiştir.